Bir hikaye var. Zihnimizin en karanlık köşelerinde saklanan bir hikaye. Bilimin bile dokunmaya çekindiği, insanlığın asırlardır merak ettiği bir sır, bir beyin. Bir potansiyel, bir sınır ve o sınırın arkasında saklanan, belki de insanın gerçek özü. Ben Beyaz Tavşan kanalıma hoş geldin. Bugün zihnin gölgelerine inmeye cesaret edenler arasındasın. İnsan beyninin %10'unu kullanıyor. Bu cümle yıllarca kitaplara, filmlere, efsanelere konu oldu. Bilim der ki, hayır, bu doğru değil. Ama bilimin söylemediği şey şu: beynin tamamı çalışır fakat hiçbir zaman tamamı aynı anda çalışmaz. Bu bir tasarım hatası değildir. Bu bir korunma mekanizmasıdır. Çünkü beynin tamamı eş zamanlı aktive olursa, insan zihninin taşıyamayacağı bir enerji ortaya çıkar. Beyin, milyonlarca nöronun uyku halinde olduğu bir şehir gibidir. Sadece gerektiğinde sokak lambalarını yakar. Ama o şehrin tüm ışıkları aynı anda yanarsa, gece gündüze dönüşür ve ışık bazen gözleri kör eder. Bir sabah uyandığını düşün. Daha gözünü açmadan beynindeki elektrik akımının değiştiğini hissedersin. Titreşen bir sıcaklık, sanki kafatasının içinde gezen bir yıldırım, sonra düşünceler hızlanır. Normalde saniyede bir işlem yapan bilinç, bir anda saniyede milyonlarca işlem yapmaya başlar. Bu bir zeka artışı değildir bu, düşüncenin doğasının değişmesidir. Zihin artık bir makine gibi değil, bir fırtına gibi çalışır. İnsan zekasının sınırları yok olur. Bir matematik problemi düşündüğün anda çözülür, bir cümleyi okumadan anlamaya başlarsın. Bir insanın yüzüne baktığında yalnızca mimiklerini değil, niyetini de görürsün. Zihnin sanki geleceğin izlerini yakalamaya başlar. Zihnin tam güçteyken zaman algısı paramparça olur. Normal bir insan saniyeyi tek bir an gibi algılar. Tam aktivasyonda saniye 10.000 dilime ayrılır. Bir mermi ateşlendiğinde havada ilerleyişini parça parça gördüğünü hayal et. Bir damla su düştüğünde içindeki küçük kabarcıkların dansını izleyebildiğini, dünya sana göre ağır çekimde akmaya başlar ama aslında dünya yavaşlamıyor, sen hızlanıyorsun. Bu seviyede refleksler insan sınırının dışına çıkar. Gözler saniyede 100 görüntü değil, 1000 görüntü almaya başlar. Bu noktada bilim bu duruma tek bir ad verir: zaman genişlemesi. Ama sen buna uyanış diyebilirsin.
Beyin normalde seni korumak için gerçekliği filtreler, gereksiz sesleri, kokuları, ışıkları keser. Aksi halde delirmek kolay olurdu. Ama %100 aktivasyonda bu filtreler kapanır. Duyuların bir anda insan sınırlarının çok dışına taşar, renkler parlak değil, yanar, sesler net değil, keskinleşir. Kokular belirgin değil, yoğunlaşır. Bir insanın kalp atışını metrelerce uzaktan duyabilir, duygularını ses tonunun titreşiminden çözebilirsin. Bu aşamada bazıları tanrısal bir farkındalık yaşar. Bazıları ise duyusal fırtınanın içinde kaybolur. Bilinç bir odadır. Bilinçaltı ise o odanın altındaki dev bir labirenttir. Normalde oraya inmezsin. İnmek tehlikelidir. Ama tam aktivasyon o labirentin kapılarını bir anda açar. Yıllar önce unuttuğunu sandığın anılar, çocuklukta bastırdığın korkular, travmalar, rüyaların gizli yüzleri hepsi bir anda geri gelir. Bu yük çoğu zihin için dayanılmazdır. Bazıları evrensel birlik hissi yaşar, bazıları ise kendi karanlığında kaybolur. Bu yüzden kadim öğretiler, zihnin gücünü arama, zihnin gölgesini önce tanı der. Bugün bir yüzü görür ve unutursun. Bir cümleyi duyarsın, sonra kaybolur. Bu beynin seni rahatlatma biçimidir. %100 aktivasyonda ise beynin unutmayı devre dışı bırakır. Gördüğün her yüz, duyduğun her ses, yaşadığın her acı zihninde silinmez bir iz bırakır. Bu inanılmaz bir güç gibi görünür, ancak hafızası asla susmayan bir zihin çok çabuk yorulur. Mutlak hafıza bir nimet değildir, bir lanettir. Zihnin tam kapasitede çalıştığında ben dediğin şey çözülür. Kendinle dünya arasındaki çizgi kaybolmaya başlar, her düşünce, her duygu, her anı tek bir bütün haline gelir. Bu duruma bazı kültürler aydınlanma der. Bilim ise tek kelime söyler, disosiyasyon. Zihin kendini evrenle bir görmeye başlar. Ama kimliğini kaybetmek her insanın kaldırabileceği bir şey değildir. Bazıları geri dönemez. Cevap basit. Çünkü beyin böyle bir güce dayanamaz. Milyarlarca nöron aynı anda ateşlenirse beyin aşırı ısınır. Elektriksel kaos başlar. Sinir sistemi kendini kapatır. Bu yüzden beyin potansiyelinin büyük kısmını kilit altında tutar. Bu bir eksiklik değil, hayatta kalma stratejisidir. Belki de insan kendi gücünden korunuyordur. Ya beynimizin %100'ünü kullanamıyor oluşumuz bir sınırlama değilse? Ya bu sınır bizi delilikten, acıdan, kimlik erozyonundan ve zihnin kendi kendini yok etmesinden koruyan bir emniyet kilidi ise?
Belki de insan kendi zekasının tamamına erişmemesi gerektiği için böyle yaratıldı. Ben Beyaz Tavşan ve bu hikaye sadece başlangıç.